Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün B Y D'nin bir buluşma etkinliği var. Oraya gidiyorum. Saat üç buçuk gibi B Y D İnalların önünden konvoy yapacaklar. Şu an on dakikamız var. Ben hızlıca oraya geçeyim. Konvoydan sonra Sukaypark tarafına geçilecek. Sizlere bu buluşmadan görüntüler alacağım. Hadi çıkalım. yedi dakika falan var çıkmalarına. Hemen oraya yetişeyim. Birlikte konvoya çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi İnalların burası arka tarafı. Burada gördüğünüz gibi B Y D araçları toplanmaya başlamış. Konvoy oluşturup buradan buluşma noktasına doğru çıkılacak. Ben şöyle konvoyun görüntülerini alayım size. Evet, B Y D İnalların gülü de burada.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. <laughs> Hoş bulduk. Biraz rüzgar sesi var ama biz de çekip renklendirelim dedik.
İyi yaptınız. İnşallah eğlenceli bir gün olacak.
İnşallah. Biz de bu araçla devam edeceğiz. Atto üç buluşma alanına doğru geçelim şimdi. Bursa'da devam ediyoruz konvoyla. Güzel bir hava var dışarıda da. Bu arada arkadaşlar yanımda da İnalların kurumsal iletişim yöneticisi Muhammed var. Onu tanımayanlar için kendisi kardeşim olur. Amcalarımız da burada. Trafikçilerimiz candır. Atto üçle organizasyon alanına doğru devam ediyoruz.
Bursa'da olanlar bilirler. Şimdi Botanik Park'ın oradan devam ediyoruz. Yeşilliklerin arasında. Evet arkadaşlar, şimdi Sukaypark tesislerine geldik. Araçlar giriş yapıyor. Araçlar yerlerini almaya başladı. Dışarıda da, da araç var. Sığmazsa eğer sol taraftaki yeşillik alana da alınacağını söylediler. Şöyle size görüntüler alayım arkadaşlar buralardan da. Bursa'daki Sukaypark'tayız. Gördüğünüz gibi burada bir eğlence mekanı var böyle. Çok güzel. Çevreyi göstereyim. Arka tarafta da B Y D'lerin buluşma alanını görüyorsunuz. Şu an e, araçlardan elektrik alarak müzik sistemlerini kuracaklar. Ve birçok elektrikle alakalı, enerjiyle alakalı kısmını oradan halledecekler arkadaşlar. Ben yine o kısımlardan da ara ara görüntüler alırım size. Bayağı bir kalabalık var. Ben bu kadar kalabalık olacağını bilmiyordum. Böyle düğün havasında kornalarla falan gelinen bir etkinlik oldu. Kullanıcılardan B Y D'lerin yorumlarını çok merak ediyorum. Onları dinleriz. Şu an B Y D İnal'ların test araçlarının hepsi burada. Bu araçları biliyorsunuz, birçoğuyla test etme şansım oldu. Birçoğunun videosunu sizler için hazırladım. Hem çocuklar için hem aileler için güzel bir alan oldu. Şimdi B Y D İnal'ların müdürü Engin Bey bir konuşma yaptı. Ondan sonra etkinlik devam edecek arkadaşlar. Böyle size kullanıcılardaki araçlardan da göstereyim. D M i'ler, normal elektriklileri gördüğünüz gibi. Atto üç. Seal'in dört çarpı ikisi bu. Normalde dört çarpı dördü ile geldi ilk. Daha sonra dört çarpı ikisi bu versiyonu geldi. Bunlar da farklı olarak jantlar değişiyor. Gördüğünüz gibi farklı bir jant yapısı var böyle. Dışarıdan yani en bariz ayrımı o. İçeride de tabii farklı alınmış özellikler var. S L U'lar burada, Atto üçler. Şöyle etkinlik alanından size görüntüler alayım. Kullanıcılar orada. Daha yeni başlıyor ama ben ortalık sakinken size arabaları göstermek istedim. Zaten elektrikli ile hibritin öndeki tampon detayından hemen farkı anlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kapalı, elektrikli herhangi bir hava akış yerinin olması önemli değil. dört çarpı ikilerden de bayağı var. Konvoyda ben üç dört tane gördüm.
Bu tarafa doğru da devam ediyor konvoy. Şöyle bu arabaların arka kısımlarını da seviyorum ben. S L U'ların arka kısımları çok güzel. Bu kısımda da çocukların eğleneceği böyle bir alan var. Bu sıcakta bayağı güzel. Arkadaşlar etkinlik alanında Yusuf Beylerle tanıştım. Şöyle bir ürünleri var. Normalde bu alan biliyorsunuz plastik olmuyor. Ee, Çin'deki versiyonlarında var ama bizim Türkiye'de yok. Boş geliyor. Kendilerinin bir ürünü varmış. Böyle tasarlamışlar. Ee, buradaki abilerle konuşurken ben de kulak misafiri oldum. Yusuf Bey, bu ürünle ilgili kısaca bilgi alalım sizden.
Tabii ürün e, monobloklu tek parçadır.
Hı hı.
E, ürün altı milim kalınlığında ve e, L G marka ham maddeyle üretiliyor. Bu ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi de sıcağa ya da soğuğa karşı çok dayanıklı olması. Bu ürünü biz bu arabaya taktıktan sonra bir iki ay bir deneme yaptık. Ürünün fiyatı dokuz bin yedi yüz elli T L, Türkiye'nin her yerine kargo dahil fiyatıdır. Bu da çok büyük bir avantajdır.
Çok güzel. Büyük bir ürün yani, bunu göndermek de ayrı bir maliyet sonuçta.
Tabii tabii kargosu falan çok şey. Bir de şöyle bir kolaylığı var. Ee, kullanıcılar aldıktan sonra kargonun üzerinde bir karekod oluyor. Karekod okuttuktan sonra nasıl montaj yapıldığı da orada açıklanıyor. Montajında da dört tane klipsi var. Arabaya herhangi bir kesme, yapıştırma ya da, e, bir işlem uygulanmadan orijinal yerlerinden direkt montajı yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Buradaki bu alanda kullanmış oluyorlar bu sayede.
Aynen öyle. Çok da büyük bir alan.
Hı hı. Arkadaşlar belirttiğim gibi herhangi bir reklam işbirliği için değil. Bu etkinlik alanında gezerken Yusuf Beylerle tanıştım ben. Siz de bu bilgilerden faydalanın diye aktarıyorum. İhtiyacı olan varsa kendilerine ulaşabilirler. Ben bilgilerini ekranda paylaşacağım. Teşekkürler Yusuf Bey. Dolphinler de burada. Dolphin'in farklı bir rengi. Gördüğünüz gibi. Biz de kullanıcı deneyimi olarak hatırlarsınız bu rengiyle bir test yapmıştık. Yine dört çarpı iki gördüğünüz gibi. dört çarpı iki de bu jantlarla gelmiş. Burada da yine bir S L U D M I'lar. S L U D M I daha çok tercih edildi. Çünkü insanlar biraz e, araçlara, elektriklere geçişte önce bir basamak gibi hibritleri kullanmak istiyorlar. Daha sonra elektriklere geçiyorlar. Şu rengi çok tatlı ama bu aracın da. D M I'ni görüyor musunuz? Bu rengi de çok güzel. Etkinlik alanı da o tarafta. Şöyle oraya doğru da yürüyelim. Burada da o belirttiğim renkten var. Çok güzel görünüyor bu arada.
Bir gelen güzel efsane bir araba buldum. Bekle bekle. Gel. Gel.
Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Nasıl geçiyor etkinlik? Şöyle bir...
Valla işte etkinlik güzel. Katılım da oldukça iyi gördüğüm kadarıyla. Arabası olanlar gelmişler.
Evet.
Ee, bende de Seal U var, elektrikli olan modeli.
Tam elektrikli.
Tam elektrikli. Ee, eşim için de şimdi bir araba bakıyorum. Daha doğrusu yine B Y'de bakıyorum. Atto üç mü yoksa Dolphin mi karar veremedim.
Hı hı.
Ee, ikisinden bir tanesi olacak. Onda zaten şu anda Renault Zoe var. Elektrikliye zaten biz bayağı bir aşinayız.
Baya baya alışmışsınız.
Evet.
<laughs>
O yüzden elektrikten şaşmayacağız. Ee, B Y D'yi de kendi aracımdan çok iyi biliyorum. Çok da güzel, beğeniyorum.
Hı hı.
Ee, şimdi eşime bakıyorum. Hangisi artık denk gelecek, hangisi olacak bakacağız, göreceğiz.
İnşallah. Yakından deneyimlemiş oluyorsunuz bu sayede.
Aynen aynen. Şimdi aracı tanımaya başlıyorum. <laughs> Sağ olun, sağ olun.
Tamamdır. İyi eğlenceler size.
Kolay gelsin.
Enerjiyi bu şekilde Atto üç üzerinden aldılar. Elektrikli otomobillerde kamp misali böyle istediğiniz alanda kullanabiliyorsunuz. O artılar da var.
Herkese merhaba. Bursa İnallar B Y D buluşmasına hoş geldiniz. Önümüzdeki Seal Sedan aracımız. Beraber inceliyoruz. Çok iyiydi. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Kanalımızın ismi OtoPOV'a geliyorsunuz.
OtoPOV. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fatih Bey her alanda kendisini öne çıkarıyor. Seal'in dört çarpı dördü arkadaşlar. Türkiye'de hatırlarsanız ilk videolarını biz çekmiştik. Bayiye geldiği gibi incelemiştik. Bugün de aynı araç burada sergileniyor. Fatih Beylerle de burada görüşmüş olduk. Kendileri B Y D Auto'nun Türkiye topluluğunun temsilcileri. Onları da Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Kendilerinin Telegram hesapları, Telegram grupları da var. Herhangi bir sorun veya güncelleme veya yeniliklere dair her şeyi Fatih Beyler orada paylaşıyorlar. Kendilerine oradan ulaşabilirsiniz.
Instagram sayfamıza da gelsin. B Y D Auto T R.
Tabii tabii. Evet.
Instagram sayfamız.
<laughs>
Geniş B Y D'nin dumanı.
<laughs> Burada mesela üç nokta sekiz S yazıyor ya. Sıfır yüzünün e,
Sıfır yüzü.
Evet evet.
süresi buraya yazıyor. Bu B Y D'de bu şekilde bir tasarım yapmışlar.
Hı hı. Evet.
Deneyelim, üç nokta sekiz yapabiliyor muyuz?
<laughs> Yapıyor. Tutunursa yapıyor. <laughs> Denendi. Etkinlik alan nasıl Fatih Bey? Nasıl geçiyor?
Etkinlik çok güzel. doksan dört araç katılım sağladı.
Hı hı.
Sınırlandırdık tabii <laughs> biz bunu.
<laughs>
İnallarla konuştuğumuzda hani yüz acırın üstü biraz sıkıntı oluyor toplu katılım olduğu için.
Hı hı.
Şu an üç yüz aşkın kişi var burada. Akşam yemeği yiyeceğiz birazdan. Gerekli tanıtımlar yapıldı. Hediyeler dağıtıldı.
Evet. Gelen kullanıcılara, müşterilere herhalde serviste ek.
Servis için bir indirim sağlandı gelen herkese.
Hı hı. Hı hı.
Seneye tekrar yaparız. Uludağ'da olabilir.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
<laughs> Onda da buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Ne alayım?
Yemeğimizi yedik. E, hamburger ikramları vardı etkinlik alanına gelenler için. Onu bu bölümde yedik. Şimdi tekrardan etkinlik alanına doğru geçeceğiz. Bu alanda şöyle göstereyim. Gelmek isteyen olursa Bursa'da yaşayanlar için güzel bir alan. Ben de ilk kez geldim bu arada. Daha önce gelme fırsatım olmamıştı. Hala da B Y D'lerden etkinlik alanına gelenler var. Gördüğünüz gibi dört çarpı iki versiyonda şu an kapıdan giriş yaptı. Bu sol taraftaki alana e, biz geçtik. Araçların tamamı orada. Şöyle bulunduğumuz yerlerden yine görüntüler alayım size. Bu üstteki halatlar yardımıyla bir nevi yapay sörf yapıyorlar. Burada da çocukların böyle eğlence alanları var. Arkadaşlar şimdi etkinlik alanından çıktım. Eve doğru geçeceğim. Güzel bir etkinlikti. B Y D kullanıcılarıyla güzel bir zaman geçirdik. Bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Videoyu burada sonlandıracağım. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.